Evet arkadaşlar, herkese selam. Çok önemli bir analizi sizlerle paylaşmak istiyorum. on bin yüz bin arası Bitcoin tutan cüzdan sayısı seksen dokuzdan seksen sekize düşmüştü. Bitcoin cüzdanlar arasında ilk on beşte yer alan S üç H cüzdanındaki son kırk sekiz saatlik hareketi ilk on beşteydi. Son kırk sekiz saatlik hareketi yakından takip ettiğimizde yetmiş üçüncü sıraya düştü. S üç H cüzdanı kırk sekiz saatte yaklaşık otuz bin Bitcoin'in yirmi bin Bitcoin'i çeşitli borsalara ve cüzdanlara taşıdığını takip ettik. Borsalardaki satış emirleri ve hacimleri takip ettiğimizde dünkü yukarı kırılımın fake olduğunu, düşüşün beklendiğini Telegram Paxon Gold kanalımızda duyurmuştuk. Dünkü seviyede otuz bin kırılmıştı. Beklediğimiz geri çekilme, düzeltme gerçekleşti. Mevcut market analizi, teknik ve temel analizde de baktığımızda geri çekilmenin devam edeceğini öngörüyoruz. Stabil paralara gelince kripto markette son günlerde yaşanan U S T ve Luna'nın çöküşüyle, e, algoritmik stabil coinlerde düşüş trendinde satış baskısının olduğunu takip ediyoruz. U S D T stabil coin'de Tron ve Ethereum ağlarında ciddi bir hareketliliğin olduğu, küçük satışların gelse de yukarı yönlü hareketin devam ettiğini kripto markette stabil coin analizlerinde öngörülen algoritmik stabil coinlerde olan taleplerin düştüğü, U S D T paritesinde olan stabil coin arzının yükseldiğini de takip ediyoruz.